Herkese merhabalar. Bugünkü videomda sizlere Münih'teki yazılım mühendisliği maaşlarını göstermek istiyorum. Şöyle, Almanya'da aslında maaşlar Türkiye'den biraz daha farklı. Bize söylenen maaşlar burada e, brüt maaşlar bize söyleniyor. Türkiye'de daha çok netler üzerinden ilerlerken e, Almanya'da maaşlar genellikle brüt maaşlar söylenenler. Dolayısıyla sizin bu brüt maaş içerisinden neti hesaplayabilmek için bazı e, vergileri çıkartmanız gerekiyor. Burada önemli olarak söyleyebileceğim bir nokta ise bazı şirketlerin aslında e, on üçüncü bir maaşı da e, çalışanlarına veriyor olması. Şimdi işin net kazancı kısmına gelirsek e, bizim brüt bir maaşımız var ve bu brüt maaş içerisindeki vergiler sırasıyla en önemlisi herhalde e, medeni haliniz, yani sınıfınız, işte bekar mısınız ya da evli misiniz, buna göre farklı vergiler ödüyorsunuz. Veya sigortanız, iki çeşit sigorta var. Zorunlu sigorta veya özel sigorta ve dini inancınız. Örneğin Hristiyansanız veya düzenli olarak mesela kiliseye gidiyorsanız bunun için de bir vergi ödemek zorundasınız. Ama eğer kullanmıyorsanız, bir kiliseye gitmiyorsanız bunun vergisini siz vermeyeceksiniz. Şu anda LinkedIn'den aldığım bir veriyi görüyorsunuz ekranda. Münih'teki ortalama maaşları sizlere gösteriyorum. Burada verilerde anladığımız kadarıyla ortalama bir maaş elli sekiz bin euro Münih içerisinde. Bu, bu çok, gerçekten çok gerçekçi bir maaş. Ee, skalaya baktığınız zaman kırk üç bin ile yetmiş sekiz bin arasında bir dalgalanma var. kırk üç bin yeni mezun maaşları diyebiliriz buna. kırk üç ile elli bin euro arasında yeni mezunlar maaş alıyorlar. İşte elli üç bin ile altmış dört altmış beş arasında e, orta seviye ya da senior'a yakın seviyede mühendisler maaş alıyorlar. Bu gerçekten çok e, gerçekçi bir rakam. Ben de bu aralıkta alıyorum. Ve senior seviye mesela on yıllık, on beş yıllık bir çalışansanız eğer, tecrübeli bir çalışansanız da altmış dört yetmiş bin euro gibi e, rakamları da yetmiş beş bin euro gibi rakamları da alabilirsiniz. Ancak bu söylediğim rakamların tabii ki hepsi e, brüt maaşlar. Peki bu brüt maaşları söyledik biz. Ortalama maaş elli sekiz bin euro demiştik. E, elli sekiz bin eurodan acaba bana ne kadar mesela para kalır? Ben net nete çevirmek istiyorum bunu. Nete çevirmek istiyorsanız aşağıda bir link bıraktım. Bu linkten e, brütü yazarak kendi e, netinizi hesaplayabilirsiniz. Mesela burada örnekte ne var? elli sekiz bin euro var ortalama maaş. Ortalama maaş alan birisi eğer bekarsa, evli değilse, class birde ise eline yaklaşık üç bin euro gibi bir para geçiyor. Diğer örneğim aynı maaşı elli sekiz bin euro ve e, evli bir birey ise görüyorsunuz yaklaşık üç bin üç yüz elli üç bin dört yüz gibi bir rakama çıktı. üç yüz dört yüz euro gibi bir artış oldu. Dolayısıyla yani sizin medeni haliniz, aldığınız brüt maaşlar aynı olsa bile medeni haliniz aslında elinize geçecek net maaşı belirliyor.
Burada da bir tane örnek verdim. Bu maaşla geçinebilir miyiz? Mesela üç bin euro bir ortalama bir maaş. üç bin euro ile Münih'te geçinebilir miyiz? Münih, e, Almanya'nın en pahalı şehirlerin, şehirlerinden birisi, hatta en pahalı şehri. Bu parayla siz burada geçinebilir misiniz? Benim cevabım kısaca evet. Ancak bunu bir gelin inceleyelim. Kısaca gelir ve gider kalemlerine bakalım. Burada en büyük gider kalemimiz tabii ki kiraya ait. E, Münih ne kadar hani pahalı bir şehir. Küçücük bir eve, yani stüdyo bir daireye bin euro verebilirsiniz. Bu gayet makul bir e, gider bence. Örneğin burada ne var mesela? bin euronun içerisinde e, ısınma, su, elektrik ve internet dahil. bin euro, bin euronun içerisinde bunlar var. Ee, örneğin ne olabilir? Restoran giderleri. Benim gibi yemek yapmaktan hoşlanmayan biriyseniz e, dışarıda yemek yiyebilirsiniz ve restoran giderlerine ben şurada mesela yüz yirmi euro yazdım. Neden bu kadar yazdım? Ee, örneğin bir restoranın gideri şu anda dört euro ile altı euro arasında e, gidere sahip. Dolayısıyla siz atıyorum on beş yirmi kere dışarıda yerseniz size bunun gideri ne olacak? yüz yirmi euro olacak. Market giderlerine gelirsek yüz elli euro bence gayet e, ideal bir rakam. Yani daha üstü de olabilir ancak yani, e, gerçekten hani market videosu eğer bir gün çekersem ve rakamları görürseniz yüz elli euro gerçekten e, dolu dolu alışveriş yapabilirsiniz bu rakamla. Telefon gideri, benim telefon giderimi yazdım buraya. yirmi euro. Bunun içerisinde ne var? on gigabaytlık internet var. iki yüz elli dakika yurt dışı, e, aramalar var. Artı Almanya içerisinde sınırsız aramalar var. Bu da yaklaşık yirmi euro. Ekstra giderlere ben üç yüz euro yazdım. Bunun içerisinde ne olabilir? İşte bir ay olur. Ayakkabı almak isteyebilirsiniz ya da bir mont almak isteyebilirsiniz. Ya da atıyorum bir geziye gitmek istersiniz. İşte Alplere tura falan gidersiniz. O tarz giderler ki yüksek bir giderle yazdım ben buraya. üç yüz euro gerçekten hani yüksek bir gider. E, aylık ulaşıma elli dokuz yazdım. Burada aylık ulaşımlar var. Bir kere bir bilet alıyorsunuz ve bu bileti belirli bir, e, zonda, Zon M deniyor buna. Zon M içerisinde kullanabiliyorsunuz. Bunlar ne işte? Metroya binebiliyorsunuz bu alan içerisinde. Ki Zon M dediğim benim, e, Münih'in hemen hemen bütün alanını kapsıyor. Siz elli dokuz euro vererek, e, bir ay boyunca metrodan sınırsız yararlanabiliyorsunuz. Tüm bu giderler çıktığı zaman gelirimiz, ortalama gelir dedik üç bin euro mesela. E, bizim elimize kalan para ne kadar oluyor? bin üç yüz gibi bir rakam elimize kalmış oluyor. İşte bunda ne olabilir? Atıyorum dışarıda daha çok yemeği seven birisinizdir. Bundan bir elli euro, yüz euro çıkabilirsiniz. Ancak bu aşağı, aşağı yukarı böyle bir gider olacak. bin euro, bin üç yüz euro gibi bir e, para elimizde kalacak. Peki bu parayla Almanya'da neler yapabiliriz? Size bunu göstereyim. Şu anda Amazon'dan aldığım bazı fiyatları görüyorsunuz. Apple'ın telefonlarının fiyatlarını. Mesela iPhone on iki fiyatı varmış. yedi yüz altmış euro. Bundan alabilirsiniz. Ya da eski versiyon iPhone on bir var. beş yüz euroya, beş yüz elli euroya bundan rahatlıkla alabilirsiniz. Dediğim gibi sizin e, harcamalarınız çıkınca elinize kalan para bin, bin üç yüz euro gibi para kaldı. Bununla rahatlıkla bir iPhone alabilirsiniz. Ya da e, laptop fiyatlarına bakalım. Mesela MacBook, bir tane MacBook almak isterseniz bir ay içerisinde kenarda kalan paranızla MacBook alabilirsiniz. E, ya da işte bilgisayarı çok fazla kullanmıyorsunuz. Sadece internet, YouTube gibi e, basit şeyleri yapayım diyorsanız görece ucuz. Ucuz bir bilgisayarı yaklaşık üç yüz üç yüz elli euroya alabilirsiniz burada. Bu arada görece ucuz, hani basit bilgisayar dedim ama i beş işlemcili on altı gigabayt RAM, işte S S D ile bir bilgisayarı üç yüz üç yüz elli euroya daha rahatlıkla alabiliyorsunuz. Şimdi işin birikim kısmına gelirsek, atıyorum yani her ay kenara bin bin beş yüz euro zaten atıyorsanız, atabiliyorsanız bir yıl içerisinde bu hani ciddi bir para yapacak ve bu parayla rahatlıkla bir araba alabiliyorsunuz. Burada hani bazı araba örneklerini koydum ben. Örneğin Volkswagen Tiguan'ın bir arabası var. on dört bin euroymuş. Super Price diye geçiyor. Bu, bunları ben nereden aldım? Almanya'nın sahibinden nokta com'u gibi bir siteden aldım. Oradan girip bakabilirsiniz. iki bin on üç bir model mesela B M W. Bir B M W'yi on iki bin euroya alabiliyorsunuz. on üç bin euroya alabiliyorsunuz. Buradaki tek e, sıkıntılar neler? E, arabaların sadece ciddi yol yapmış olması. Daha eski arabaları da daha uygun fiyata tabii ki alabilirsiniz. iki bin dokuz iki bin on sekiz model arabaları atıyorum yedi sekiz bin euroya bir B M W, bir Mercedes sekiz dokuz bin euroya alabilirsiniz. Tek sorun işte fazla yol yapmış olması, güvenilir mi bilmiyorum. Ya da yeni bir araç almak isterseniz mesela Volkswagen'in yeni bir arabasını alırsanız vereceğiniz rakam işte on bir bin, on iki bin euro gibi bir rakama da bu tarz bir araba alabilirsiniz. Bu şekilde bugünkü videomda da Münih'teki yazılım mühendisliği maaşlarına değinmiş oldum ve bu maaşla e, yapabileceğiniz bazı e, yatırımları sizlere göstermiş oldum. Umarım e, videolarımı beğenirsiniz ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere.